Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya on dört belediye başkanını rehin aldı. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, ülkedeki on dört kentin belediye başkanının Rus birlikleri tarafından rehin tutulduğunu söyledi. Vereshchuk, yaptığı açıklamada, Rusya tarafından rehin alınan Ukraynalı on dört kentin belediye başkanının serbest bırakılmasını uluslararası düzeyde çözmeye çalıştıklarını belirtti. Rus tarafının mahkum takasını sadece parite bazında gerçekleştirmek istediğini kaydeden Vereshchuk, Rusya, burada eşitlik istiyor, diyor ki denizciler için denizciler, sınır muhafızları için sınır muhafızları, mantıklı olarak şunu soruyorum, peki Rus birlikleri tarafından rehin tutulan on dört belediye başkanını kiminle değiştireceğiz? Biz bu sorunu şu anda uluslararası düzeyde çözmeye çalışıyoruz, dedi. Rusya ile Ukrayna arasında ilk tam teşekküllü mahkum takası yirmi dört Mart'ta gerçekleştirilmiş, Ukrayna, Sapfir, kurtarma gemisinden on dokuz sivil denizci ile on askerini geri almıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.